Şimdi biz tabii doktor arkadaşlar arasında bazen başımıza gelen garip olayları bir aramızda da konuşuyoruz. Geçen gözcü bir doktor arkadaş dedi ki 97 yaşında bir hastaya lens değişimi yapıyorum ve ömrünün ne kadar süreceğini, bu lensin ne kadar gideceğini sordu dedi. Tabii bu çok güzel bir şey. Yaşam enerjisini gösteriyor. Hoş bir şey. Tabii onu da doğru bilgi vererek o yönde bir planlama sağlanmış. Şimdi bize de soruluyor tabii ki ameliyatın ömrü en çok da memede soruluyor. Çünkü liposuction yapıyorsak ve hasta kendine dikkat ediyorsa onun bir ömrü yok yani. Ama meme dikleştirmenin en nihayetinde bir ömrü var. Bu bazen çok uzun olabiliyor, bazen çok kısa olabiliyor. Biz meme dikleştirmeden sonra eğer meme çok büyükse, memenin aşağı doğru inmesinin temel nedeni zaten ağırlığı. Eğer meme çok büyükse bu aşağı doğru inme daha hızlı oluyor. Meme dikleştirme ameliyatından sonra büyük kilolar alınırsa, meme büyük bırakılmışsa, yeniden hamilelik olmuşsa, yeniden bir doğum yaşanmışsa, meme büyümüş, derisi yeniden bollaşmış, yeniden küçülmüşse bu tabii ki meme dikleştirme ameliyatının ömrünü kısaltacaktır. Ama bunların olmadığı bir senaryoda, yani meme dikleştirme sonrası meme eğer küçük bırakılmışsa, yani bir miktarda küçültme yapılmışsa ve ya da zaten meme küçüktü ve biz sadece dikleştirme yaptık, büyütmediysek, meme küçük bırakılmışsa yani özetle, büyük kilolara alınıp verilmiyorsa bu ameliyattan sonra, hamilelik olmamışsa da hiçbir şekilde yeniden sarkmayacaktır. Tabii ki uygun sütyen kullanma şartıyla. Neredeyse yeniden dikleştirme yaptığım hemen hemen hiç hasta yok ki çok uzun süredir ve çok fazla sayıda meme dikleştirme yapıyorum. Belki de bunlara dikkat ettiğimizden dolayı, belki de hastalarımızın bunlara uyduğundan dolayı ya da ameliyattan önce bunları iyi anlattığımız ve iyi planladığımız için meme dikleştirme sonrası benim hatırladığım yok yani yeniden dikleştirmeye ihtiyaç duyduğumuz genellikle yukarıda kalabiliyor ve böyle bir yeniden yeniden dikleştirme ameliyatlarına ihtiyaç duymuyoruz.